Evde kaldığımız şu günlerde hepimiz kendi mutfağımızın şefi olduk. Denedik, yanıldık, başardık, türlü türlü lezzetler çıkardık. Bu denemelerin başında da ekmek geliyor. Bugün ekmek yapımında ustalaşmış bir isimle beraberim. Ela Tezel. Ela'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi mükemmel ekmekler getirmişsin ya.
Sevindim beğenmeni.
Sen nasıl yapıyorsun mesela ekşi mayayı? Bir de izleyicileri bir ekşi mayayı ufakça bir özetine geçelim mi? Doğrusu nedir ekşi mayanın?
İlk başta ana mayanızı oluşturmanız gerekiyor. O ana mayayı oluşturduktan sonraki süreç zaten bir şekilde e, size yol gösteriyor.
Hı hı.
O ana mayayı oluşturmak on dört günlük bir süre. Ve e, yani tamamen un ve suyu birleştiriyorsunuz. Başka hiçbir şey yok.
Nohut suyu falan katıyorlar içerisine.
Yok, hayır. Yani ben ilk mayamı yaparken öyle bir şey kullandım. Direkt un ve e, suyla karıştırarak yapmaya başladım.
Suyu karıştırdım. Ben bir şundan kesmek istiyorum. İçi nasıl gözüküyor diye. Sonra da senle şöyle bir alışverişe çıkacağız. Hmm, çok güzel kokuyor ama.
Evet.
Şimdi bu ekmeklerimiz burada park etsin. Biz şarküteriler seçelim, peynirler seçelim. Bu ekmeklerle neler güzel olur. Ee, bir de CarrefourSA'nın ekmek reyonuna bakalım. Oradan neler beğeneceğiz. Olur mu?
Tamamdır. Olur tabii.
Evet, geldik.
Merhaba Hazer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olayım?
Şöyle ki biz şimdi güzel güzel ekmekler yapıp onlara sandviçler yapmak istiyoruz.
Tabii efendim.
Senin seçimin ne olacak?
Füme değil diyorum ben, evet.
Füme değil. Ben de çok severim. Ben mesela dana jambon isteyeceğim çünkü canım istedi. Çocukken çok severdim.
Sandviçe
Efendim bunun
Epeydir de
en çok yakışan
dışında başka isteğiniz var mı?
yemiyorum, değil mi? Başka dana jambondan birazcık dilimle bize lütfen.
Tabii efendim.
Peynirin de güzelini seçeceğiz. Ki coğrafi işaretli bir peynir var burada.
Kars gravyeri tavsiye ederim.
Hı hı.
on iki litre sütten bir kilo gravyer kaşarı elde edilmektedir.
Ki oldukça yağlı bir süt o.
Kesinlikle.
Hangisi senin silahın olacak?
gravyer.
Gravyer, tamam. Belki ayırırsın bana da ya.
Sana bırakmayacağım.
Ben şu çavdar ekmeğinden bir tane alayım diyorum. Bir tane ekşi maya baget var, bir de normal baget var. Sen tabii ki ekşi mayayı seçeceksin.
Ekşi maya baget.
Okey.
İki tane alıyorum o zaman.
İki tane alalım. Buradan seçtiğimiz ekmeklerle çeşit çeşit sandviçler yapacağız.
Sandviçler.
Ama ondan önce ben böyle çabuk bir focaccia yapmak istiyorum. Ee, İtalyanların aslında tepsi ekmeği gibi. Burada önce suyunu koymak her zaman daha mantıklı. Eğer yapmak isterlerse yaklaşık dört yüz elli gram su, elli gram zeytinyağı ve bir kilo un. Tabii ki bolca tuz. Ben normal şartlarda buna hiç şeker koymuyorum ama bir parça da şeker kullanacağım bu sefer çünkü hızlıca olsun istiyorum mayasını. Son olarak da unumuz. Evet, önce en düşükten başlayıp sonra zamanla bunu arttıracağız. Çok pürüzsüz bir hale gelene kadar yoğuracağız biraz. Bir de yumuşak olacak demiştim. Şimdi Fransız bagetin doğrusu ne olacak diye soracak olursan şu dışının çıtır ve Şu sesi duyuyorsun zaten. Ya bunun da en sevdiğim tarafı sıcak sıcak fırından çıkıp güzel bir tereyağı. Bence bir Fransız bageti içi güzel ve yumuşacık ama dışı çıtır çıtır olmalı. Tıpkı bunun gibi. Ben bunu iki dakika bir fırına şöyle bir atmak istiyorum ki güzel bir tereyağı sürebilelim üstüne. Ben de o esnada focaccia'nın üstüne koyacağım malzemeleri bir organize edeyim. Sever misin sandviç? Benim en sevdiğim şeylerden biri.
Çok. Benim için ekmek ve peynir olsun.
<laughs>
Onunla öğün geçirebilirim çok rahat.
Evet bak hafiften cıvık hamurumuz.
Cıvık.
Tabii bol zeytinyağı kullanman gerekiyor bunda. Şuradan hiç dizmeden. Hiç sevmiyorum dizilmiş şeyleri ya.
Ben e, simetrik seviyorum. Ha, hepsi simetrik olacak benim için.
Bunu konuşmuştuk seninle.
<laughs> Evet.
Senin dükkana geldiğimde değil mi?
<laughs> Aynen.
Şimdi gelelim focaccia ile diğer yapacağımıza. Evet birazcık un. Şekil vereceğimiz için ekmeği yaparken kesinlikle dokunman lazım ama. Evet şimdi.
Ekmekte doğru katlama da çok önemli. O içindeki hava kabarcıkları için.
Ne kadar çok hava sıkıştırırsan o kadar iyi gerçekten. Bu birazcık burada dinlensin. Onu beklerken hatta ben yavaş yavaş kendi sandviçime geçeyim. Kesinlikle güzel bir tereyağı ile başlıyoruz. Yani ekmeğe de en çok yakışan herhalde şeylerden zeytinyağı da doğru.
Ben zeytinyağı da seviyorum. Zeytinyağı ve tereyağı.
Güzel bir zeytinyağı da inanılmaz yakışıyor.
Aynen.
Soğan da çok seviyorum sandviçte. Evet şimdi peynir, gravyer güzel peynir ama ya.
<laughs> Direkt bunu seçtim.
E, Türkiye'de çok iyi yapıyoruz yani.
Çok.
Kars'ta özellikle.
Kars'ta.
Şöyle turşumuz. Ben şimdi bunlardan bir katına bir Rus salatasından koymak istiyorum. Bunu her iki katına da kullanmayacağım. Fena olmadı be.
<laughs> Bayağı güzel oldu.
Evet. Şimdi son olarak da yaptığım bir kuru domates konfi vardı. O biraz böyle pizza kıvamında bir şey olsun.
Kıvamında olsun.
Sen dizer misin? Ben şuradan birazcık roka alayım. Hı hı. Son olarak da şu yaptığımız karışım. Şimdi bunu sushi yaparmış gibi. Bu ekmeğin üstünde kalan o unu çok seviyorum ya. Güzel rustik bir görüntü yapıyor.
Ben de öyle. Özellikle evet kesinlikle. Ekşi mayada desen yaparken zaten o una ihtiyaç var. Direkt unluyorsun en son aşamada fırına vermeden önce.
Mutlaka. Bir de o dışta kalan un bir değişik bir yanıyor ya.
Yan...
Güzel bir tadı oluyor onun. Ben, yani bilmiyorum, bana göre güzel bir tadı oluyor. Böyle bir şey. Bu da bir iki dakika mayalansın.
Nefis görünüyor.
Biz şu ortalığı biraz toparlayalım. Ondan sonra da artık pişirme işlemi ve tatma işlemine geçelim.
Fırınlamaya.
Bu da hazır. Bakacağız mı tadına?
E bakacağız.
E hadi bakalım, ben şu seninkiyle başlayayım.
Hı.
Gayet lezzetli.
Afiyet olsun. Seninkinin yanında biraz zayıf görünüyor ama
Sandviç de bence şu. Ekmek zaten çok önemli. Kaliteli ve doğru ürünler kullandığın zaman gerçekten müthiş oluyor.
seninki de sıra.
Gelelim bu canavara. Hiç fena olmamış. Ben aşçı falan mı olsam acaba?
<laughs>
İyi ki geldin. Bu güzel ekmekleri de e, izninle ben evime götüreceğim. <laughs>
Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Ekmekle alakalı bence bayağı bir bilgi verdik izleyicilerimize. Görüşürüz. Hayatın doğrusu nedir cevabını arayan ve bunu ekmek ve mayada bulan Ela Tezel'le birlikte nefis ekmekler ve lezzetli sandviçler yaptık. Afiyet olsun.